Aa! Lan bu şarjda. Evet, benim yüzümü görmek istiyorsanız abone ve like atın arkadaşlar. Bu kardesimin yüzü.
Aa, bitti bir daha.
Bu kardeşimin yüzü arkadaşlar. Abone ve like attığınız için bu kardeşimin yüzü. Kesin ben de aynı şeyleri yapacağım. Benim yüzümü görmek istiyorsanız 500 abone.
Bir daha bitti.
Evet arkadaşlar, yani Çağ biraz daha oynatalım. Short olarak gitmesin. Çağlar, benim yüzümü görmek istiyorlarsa kaç abone?
500 abone, 5000 abone.
Tamam, 5000. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Bitmedi.
Çağlar hadi bu son ama, tamam mı? Ağzını burnunu kırayım, üst oturacağını zannettim.
Bana yapacağım biliyor musun? Bana izle.
Evet, bitti. Bitireyim mi yoksa bir tane daha mı?
Bir tane daha.
Tamam, başka son. Şu arkadaşlar şu arabadan çıkıyor.
Açmışlar aldık onu.
Marketten almışlar herhalde. Öyle.
Evet abi, biz yolu açmışlar aldık.
Evet, bir dahaki videomuzda tanıtırız bunu, tamam mı? <coughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz ve abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.